Herkese merhaba arkadaşlar. Baran sabah uyandığında Dilan'ı yanında göremediğinde kötü bir şeyler olduğunu sezdi. Baran, Dilan'ın bu kadar çok üzülmesine neden olan şeyi merak edecek. Dilan, Ayten Hanım'ın mezarına gidecek. Dilan yıllarca anne sevgisini tatmadığını ve anne diyebileceği biri olmadığını söyleyerek gözyaşı dökecek. Baran Dilan'ı mezarlıkta bulacak. Baran Dilan'a sarılacak ve her zaman yanında olduğunu söyleyecek. Dilan Baran ile konuşmalı. Gerçekler ortaya çıktığında Baran ve Dilan'ı ayırmak isteyebilirler. Bizler Baran ve Dilan'ın tutku dolu ilk gecesini geçirmesini bekliyorduk. Ama senarist yine Dilan'a gözyaşı ve acı yazdı. Baran ve Dilan'ın aşkını izlemek istiyoruz. Dilan Hanife'ye geçmişte yaptıklarının hesabını mutlaka sormalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Dilan ve Baran, Fırat ve Gül'ün mutlu olmasını isteyenler küçük bir emoji ya da yorum yapsın lütfen. Baran düşmanları uyanıkken asla uyuyamayacağını söyledi. Cevahir Baran ile iş yapmak istiyor. Ama Baran Cevahir'e pek güvenmiyor. Hele son olaydan sonra Baran Cevahir'e gıcık oldu. Baran Derya'yı hapishanede ziyaret eden kişileri öğrenmek istemişti. Yakında Baran, Cevahir ve Derya arasındaki ilişkiyi öğrenecek. Kerem eğer yaşıyor olsaydı Cevahir ve Derya arasındaki ilişki çoktan ortaya çıkmıştı. Cevahir hem Şehmuz'u öldürdü hem de Dilan'ın yaralanmasına neden olan kişi. Baran elbette bunları teker teker öğrenecek ve ispatıyla ortaya çıkaracak. Ama o gün gelene kadar Baran ve Dilan'ı gerçekten çok zor günler bekliyor. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.